Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Hız ve Renk T Y T branş denemesinin çözümüne devam ediyoruz. Turuncu denemelerdeyiz. dokuzuncu denemeyi çözeceğiz. Azot döngüsüyle ilgili bir soru var. Bir bakalım. Azot döngüsünün bir kısmı diyor şematize edilmiş. Şemaya göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakalım bir. Bakın amonyaktan önce ne yazacaksınız? X canlısı kimdir? X canlısı arkadaşlar organik atıklardaki azotu amonyağa çeviriyor. Yani protein işte olabilir bu. Başka ne olabilir? İşte D N A, R N A gibi olabilir. Yani nükleik asit olabilir. Bunlar nedir arkadaşlar? Azotlu organik atıklardır. Bitkisel atıklardaki e, proteinleri işte nükleik asitteki azotu amonyağa çevirdiği gibi aynı şekilde bakın holozoik beslenen bunlar hayvanlar alemindeki canlılar. Bunlar yapısındaki e, proteinli atıkları da ne yapıyor? Amonyağa çeviriyor yapısındaki azotu. Yani bunu yapan kim? Saprofitler, ayrıştırıcılar arkadaşlar. Saprofitler. Kimler olabiliyor bunlar? Bunlar arkadaşlar bazı bakterilerdir. Bazı bakteriler ve bazı mantarlardır. Mantar. Yani prokaryot da olabilir, ökaryot da olabilir. Amonya arkadaşlar nitrite, nitrit ve nitrat bakterileri dönüştürüyor. Nitrit ve nitrat bakterileri. Bunlar nedir arkadaşlar? Kemosentetik bakteriler. Yani kemoototroftur bunlar. Bunlar arkadaşlar inorganik maddeleri oksidasyona uğratarak enerji üretiyorlar. Kimyasal enerji. Bu enerjiyi kullanarak arkadaşlar inorganik maddelerden organik madde sentezliyorlar. Bunu yaparken de arkadaşlar ne yapıyorlar? Topraktaki e, nitrit ve nitratı artırmış oluyorlar. Bu arada biz ne diyorduk? Nitrifikasyon diyorduk değil mi? Nitrifikasyon. Yani amonyağın nitrata dönüşmesi olayı. Peki Z'ye bakalım. Bitkiler ne yapıyorlar? Topraktaki azotlu inorganik maddeyi alıyorlar. Karbondioksit alıyorlar, ne üretiyorlar? Besin ve oksijen üretiyorlar. Bakın e, hayvanlar alemindeki canlılar ne yapıyorlar? E, bitkilerden e, besin alabiliyorlar. Organik besini ya da oksijeni alabiliyorlar. Dolayısıyla Z besin ya da oksijen olabilir. Evet, bu şekilde arkadaşlar döngümüz tamamlanmış oldu. Z besin veya oksijen olabilir demiş. Doğru, bakın besin ya da oksijen olabilir. Hayvanların, bitkilerin aldığı şey. Bir doğru o zaman. X olanı gerçekleştiren canlı diyor hücre dışı sindirim diyor yapmaktadır. X e, saprofitler arkadaşlar ne yapıyorlar? Diyelim ki e, mantar geldi. Şimdi ayrıştırıcı ya bu. E, protein ne yapacak? Ayrıştıracak. E, protein nedir? Büyük moleküldür. E, mantarın çeperi var. Değil mi? Çeperli olduğu için ne yapamıyor? E, fagositoz yapamıyor. Hücre dışına enzim salgılayarak ne yapıyor bu sefer? Proteinleri amino asite dönüştürüyor ve daha sonra arkadaşlar amino asitleri alıp kullanıyor. Yani saprofitler ne yapabilir? Hücre dışı sindirimi yapabilirler. Hücre dışı sindirimi yapabilirler diyoruz.
Bu da doğru oldu. Diyor ki Y olayını gerçekleştiren canlı kesinlikle ototroftur. Kimdir arkadaşlar bu? Kemosentez yapan canlılar kemoototrofturlar. Bu da arkadaşlar kesinlikle doğru. Cevabımız Edirne olacak. İkinci sorumuz arkadaşlar kalıtım sorusu. İnsanlarda çilli cilt alleli, çilsiz cilt alleline diyor kıvırcık saçta e, düz saça baskınmış. Bunu arkadaşlar harflendirelim. Bakın büyük A diyelim. Ne oluyor büyük A? Çilli cilt olsun. Çilli cilt. Küçük A da arkadaşlar çilsiz cilt olsun. Çilsiz. İnsanlar ne olabilir? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A olabilir. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük olanlar ne oluyorlar? Çilli cilte sahip oluyorlar. Küçük A, küçük A olanlar arkadaşlar çilsiz cilte sahip oluyorlar. Kıvırcık saç alleli demiş. Onu da B ile gösterelim bakın. Büyük B ne olacak arkadaşlar? Kıvırcık e, alleli olacak. Kıvırcık. Küçük B de ne olacak arkadaşlar? Düz saç alleli olacak. E, insanlar ne olabilir? Büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, küçük B, küçük B olabilir. Büyük B, büyük B, büyük B, küçük B olanlar kıvırcık saçlı olacaklar. Kıvırcık. Küçük B, küçük B olanlar da ne olacak arkadaşlar? Düz saçlı olacaklar. Şimdi bize ne diyor? Heterozigot kıvırcık saçlı ve çilli ciltli diyor. Kıvırcık arkadaşlar saç ne demek heterozigot? Büyük B, küçük B ve çilli ciltliymiş. E çilli heterozigot nasıl olacak? Tabii ki büyük A, küçük A olacak. Yani şu bireyle kimi çaprazlayacakmışız? Heterozigot çilli cilt. Yine bakın aynı şekilde çilli ciltli büyük A, küçük A ve kıvırcık saçlı büyük B, küçük B olacak. Büyük B, küçük B, büyük A, küçük A. Yani iki heterozigotu çaprazlayacağız. Bize neyi soruyor? Ee, hangisinin oluşma olasılığı en yüksektir fenotiplerden diyor. Bunu arkadaşlar ayrı ayrı çaprazlayıp sonra birlikte olma ihtimallerini çarparak bulabilirsiniz. Genellikle tabii bağımsız olduğunu düşünüyoruz. B'leri çaprazlayalım önce. Bakın iki tane heterozigotu çaprazlıyoruz yani. Büyük B, küçük B, büyük B, küçük B. bir, iki, bir oluşacak değil mi? Büyük B, küçük B, büyük B, küçük B, küçük B, küçük B olacak. Bakın üç bölü dört nedir? Kıvırcık saçlıdır. Kıvırcık. bir bölü dört düz saçlı olma ihtimali var. A'ları çaprazlayalım. A, A ile A'yı çaprazlayacağız. İki heterozigotu çaprazlayacağız. Şunlar yani. Gene aynı şekilde bakın. bir, iki, bir oran oluşuyor. Şunlar nedir arkadaşlar? Çilli cilte sahip olanlar üç bölü dört, bir bölü dört de arkadaşlar çilsiz cilte sahip olanlar. Bunlar çarptığınız zaman arkadaşlar ne olur bakın. Kıvırcık saçlı çilli olma ihtimali ne? üç bölü dört çarpı üç bölü dört dokuz bölü on altı. Yani kıvırcık, kıvırcık ve çilli olma ihtimali.
üç bölü dört çarpı üç bölü dört eşittir dokuz bölü on altı. Her iki karakteri baskın olarak taşıyan oluşma ihtimali zaten daha fazla olacak değil mi? Yani on altı ihtimalin dokuzu kıvırcık ve çilli olacak. Dolayısıyla cevabımız bu oldu zaten. Başka ne oluşabiliyor? Kıvırcık ve çilsiz olabilir. Ona bakalım. Kıvırcık ve çilsiz olabilir. Çilsiz. üç bölü dört çarpı bir bölü dört eşittir üç bölü on altı. Ya da ne olabilir? Düz, çilli olabilir. Düz olma ihtimali bir bölü dört çarpı çilli olma ihtimali üç bölü dört. Bu da ne oluyor arkadaşlar? üç bölü on altı. Ya da ne olabilir? Düz ve çilsiz olabilir. O da nedir arkadaşlar? Düz ve çilsiz bir bölü dört çarpı bir bölü dört eşittir bir bölü on altı. Yani oluşanlar oranı ne? dokuz, üç, üç, bir değil mi? Yani dokuz tanesi nedir arkadaşlar? E, kıvırcık ve çillidir. Yani her iki karakteri baskın olarak taşıyan bireylerdir. Arkadaşlar burada erkek ya da kız olma ihtimallerin verilmesinin çok bir anlamı yok. Zaten kız ve erkek olma ihtimali nedir normalde arkadaşlar? bir bölü ikidir. Çilli cilt ve kıvırcık saça sahip olanların oranı daha fazla olur. Cevabımız Bursa olacak. Aşağıda şematize edilen deney düzeninde yüzde yirmi beşlik laktoz çözeltisi bulunan ağzı yarı geçirgen bir zarla kapatılmış huni yüzde otuz beşlik laktoz çözeltisi bulunan kaba konularak bir süre bekletilmiş. Diyor ki grafiklerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar içeride ne kadar su var arkadaşlar? yüzde yetmiş beş su var değil mi? İçeride yüzde yetmiş beş su var. Peki kaba bakalım arkadaşlar. Kapta yüzde otuz beş laktoz var. Demek ki arkadaşlar yüzde altmış beş su var e, kabın içerisinde. Şimdi laktoz zaten zardan geçemiyor biliyorsunuz değil mi? E, su hareketine bakalım. Nerede su daha fazla bakın. Huni içerisinde su daha fazla. Su ne yapacak arkadaşlar? Dışarı doğru çıkacak. E, laktoz yer değiştiremiyor zaten biliyorsunuz. Zardan geçemiyor. E, ne oldu şimdi? E, huniden arkadaşlar dışarıya su çıktığı için su miktarı azalacak. Hunide su miktarı azalır. Kaptaki arkadaşlar su miktarı ne yapar? Artar diyebiliriz. Dikkat edin. E, hem kapta hem de arkadaşlar huni içerisinde laktoz miktarı değişmez. Bakın miktarla yoğunluğu ayırın burada. Miktarları değişmiyor. Tamam mı? Ama yoğunluk dediğin zaman iş değişir. Miktar e, laktoz miktarının arkadaşlar geçip geçmemesiyle alakalı. Ama yoğunluk dediğin zaman bu neyle alakalı aynı zamanda? Suyla alakalı. Su arkadaşlar artarsa yoğunluk ne yapar? Azalır. Dolayısıyla bakın e, hun içerisinde su azaldığı için hun içerisindeki laktozun yoğunluğu ne yapar? Artar. E, kaba su geçtiği için arkadaşlar e, kaptaki yoğunluk ne yapar? Azalmış olur diyebiliriz. Kaptaki su seviyesi artar demiş. Doğru arkadaşlar. Kaptaki maddenin yoğunluğu demiş bakın. Kaptaki maddenin yoğunluğu ne yapar? E, su aldığı için huniden su miktarı arttı burada. Su arttıkça arkadaşlar yoğunluk ne yapması lazım? Azalması gerekir.
Bu yanlış oldu. Zaten laktoz bakın miktarı değişmiyor değil mi? Laktoz miktarının hem kapta hem de huni içerisinde arkadaşlar sabit kalması gerekiyor. Cevabımız ne olacak? Adana olacak. Aşağıdaki grafikte omurgalı iki hayvanın diyor çevre sıcaklığına bağlı olarak vücut sıcaklığındaki meydana gelen değişimler verilmiş. Omurgalı diyor, tamam mı? Omurgalılar kimler? Balıklar, işte amfibiler, kurbağaların olduğu grup, amfibiler, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Bakın çevre sıcaklığı arttıkça e, iki nolu arkadaşlar canlılar ne yapmış? Vücut sıcaklığı çok fazla değişmemiş. Bunlar nedir arkadaşlar? Yani sıcakkanlı canlılardır. Sıcakkanlı canlılar. Birisi arkadaşlar bakın sıcaklık arttıkça ne yapmış? Vücut sıcaklığı da artmış onunla beraber. Bu da arkadaşlar nedir? Soğukkanlı canlılardır. Yani vücut ısıları çevreyle birlikte değişiyor. Peki hangileri sıcakkanlı, hangileri soğukkanlı? Bakın soğukkanlılar balıklardır. Balıklardır. Amfibilerdir. Amfibilerdir. Ve sürüngenlerdir değil mi? Bunlar nedir arkadaşlar? Soğukkanlı canlılar. E, sıcakkanlılar kimler? Kuşlar ve memelilerdir. Ve bize ne diyor arkadaşlar? Hangisi e, kesindir diyor. Bir numaralı canlı diyor suda yaşamaktadır. Şimdi arkadaşlar bir numaralı canlı eğer balıksa tamam suda yaşıyor ama amfibi olabilir, iki yaşamlı olabilir. E, sürüngenlerin çoğu karada yaşıyor zaten büyük bölümü. Kara hayatına uyum sağlamış canlılar. Dolayısıyla arkadaşlar bunu kesin olarak söyleyemeyiz. İki numaralı canlı vücut örtüsü tüydür. Eğer kuşsa tüydür. Ama e, memeli ise nedir arkadaşlar? Kıldır değil mi? Bunu da bakın kesin olarak söyleyemiyoruz. İki numaralı canlının akciğerlerinde alveol keseleri bulunuyor diyor. Arkadaşlar eğer memeli ise alveol keseleri var ve alveol keseleri ne yapıyor biliyorsunuz? E, solunum yüzeyini artırıyor. Solunum yüzeyini artırır. Ama e, kuşsa kuşlarda ne var arkadaşlar? Hava keseleri var. Hava keseleri hava depoluyor biliyorsunuz. E, gaz değişimi yapmıyor yani. Dolayısıyla bunu da kesin olarak söyleyemedik. Çünkü memeli olmadığını bilmiyoruz. Kuş da olabilir dedik. Bir numaralı canlı eşeyli çoğalma ile diyor canlı sayısını artırabilir. Arkadaşlar omurgalıların tamamında ne var? Eşeyli üreme var. Omurgalıların tamamı eşeyli ürer. Ayrı eşeylidirler. Kapalı kan dolaşımı var. Böbreklerle boşaltım yapıyorlar. Kemik ya da kıkırdak yapıda gerçek bir iç iskeletleri var değil mi? Bir numaralı canlıda diyor kemik yapılı iç iskelet bulunur. Arkadaşlar biliyorsunuz balıkların bazılarında işte köpek balıkları, kedi balıkları falan var ya, köpek balıkları, kedi balıkları, vatozlar. Bunlarda ne var? Kıkırdak var değil mi? İskelet kıkırdaktan yapılı bunlarda. E bunun arkadaşlar hangisi olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla kesin olarak işte kemik ve kıkırdaktır diyemeyiz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli oldu. Aşağıda bölünmekte olan bir hücre şematize edilmiş diyor. Bakın bu şekilde soruyla ilgili arkadaşlar o kadar çok soru çözdüm ki beni takip eden arkadaşların artık bunları gözü kapalı yapması lazım.
Neye bakıyorduk arkadaşlar bu tarz sorularda? Kaç kromozom var? Kaç kromozom varı sayabilmeniz lazım. İki, ne ayrılıyor? Bunları arkadaşlar anlamanız lazım. Kaç kromozom vardı arkadaşlar? Sentromer sayıyoruz değil mi? Sentromer. Sentromer dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Kromozom ortasında bulunan arkadaşlar şu yapı değil mi? Bakın şuralarda sentromerler var. Kromozomlar arkadaşlar buradan ip, iplerini tutunuyorlar ve kutuplara doğru çekiliyorlar. Bunlarla beraber kromozomları sayıyoruz. Ne ayrılıyor dediği zaman arkadaşlar iki tane cevabımız var. Eğer homolog kromozomu ayrılıyorsa o zaman ne diyoruz? Demek ki bu hücre mayoz geçiriyor ve mayoz birde görülüyor bu olay. Eğer kardeş kromatitler ayrılıyorsa, kardeş kromatit ayrılıyorsa o zaman ya mayoz ikidir bu bölünme ya da nedir arkadaşlar? Mitoz bölünmedir. Buna göre karar veriyoruz. Homolog kromozom neydi? Kardeş kromatit neydi? Ona bir bakalım. Arkadaşlar bakın şu bir kromozom diyelim. Şu ortasındaki şu yapıya ne diyoruz? Sentromer. Bunu da arkadaşlar sentrozomla karıştırmayalım. Bakın sentrozom organel, bitki hücresinde bulunmaz. Ama sentromer arkadaşlar kromozom olan hücrelerin hepsinde bulunur. Bakın bu bir kromozom. Bir kromozom. Bu kendini eşlediği zaman ne oluyor? Bakın şu şekilde e, sentromerlerinden birbirine bağlı iki tane ne oluşuyor? Şunlar nedir arkadaşlar? Kardeş kromatitlerdir. Kardeş kromatitler. Bunlar nedir arkadaşlar? Tamamen birbirinin kopyasıdır. Yani burada A geni varsa kardeş kromatitte A geni var. İşte B geni varsa aynı şekilde B geni var. Büyük B, büyük B yani. Homolog kromozom ne? Bakın kardeş kromatitler arkadaşlar sentromerler birbirine bağlıdırlar. Homolog kromozom dediğimiz zaman arkadaşlar iki tane kromozomdan bahsediyoruz. Karşımızda iki kromozom var. Bunlar e, homolog mudur, değil midir? Nasıl anlıyoruz? Homolog kromozomlar arkadaşlar e, aynı karakterle ilgili genleri taşıyorlar. Yani göz rengi, göz rengi. Baskın çekinik olabilir bakın. Büyük A, küçük A olabilir. Dikkat edin ama A nedir? Göz rengiyle ilgili bir gendir. B diyelim ki boy uzunluğu ile ilgilidir. Bakın baskın çekinik olabilir. Dikkat edin. Ama nedir bu? İşte boy uzunluğu ile ilgilidir. Göze göz, dişe diş karşılıklı aynı karakterle ilgili genleri taşıyan kromozomlara biz ne diyoruz? Homolog kromozomlar diyoruz. Yani şu ikisini ayırıyorsan kardeşleri ayırıyorsun. Ama şu ikisini birbirinden ayırıyorsan o zaman homolog kromozomları ayırıyorsun. Bakın ekvator düzlemine tek sırada dizilmiş ya bakın şu şekilde. Bu nedir arkadaşlar? Kardeşlerin ayrıldığı görüntüdür. Bunun bir önceki evresi nedir? Bakın bunun bir önceki evresi şudur yani. Bakın ne olmuş? Kromozomlar ekvator düzlemine dizilmişler ve kardeş kromatlerin ayrılacağı bir görüntü oluşuyor. Bakın şöyle, şöyle. Ekvatora dizilmiş ve sentromerlerinde ne yapmışlar? İplerini tutunmuşlar. Bakın bunun önceki evresi budur. Kromozomları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yani burada arkadaşlar dört kromozomlu bir hücrede kardeş kromatitler ayrılıyor. Bakın dört kromozom bir hücrede kardeş kromatitler ayrılıyor. Yalnız şöyle bir şey var. Biliyorsunuz kardeş kromatitlerin ayrıldığı evrede, yani şurası anafaz ya, bakın anafazda ayrılma oluyor. Anafaz evresinde kardeş kromatitler kutuplara çekildiği zaman bu kardeş kromatitlerin her birisi bir kromozom oluyor artık. Kromozom sayısı bakın burada dört iken burada geçici olarak iki katına çıkıyor. Yani sekiz gözüküyor. Bu kafanızı karıştırmasın. Yani anafaz evresinde kardeşlerin ayrıldığı e, bir durum varsa bunu bir önceki evresini düşünerek hücrenin kromozom sayısını bulsanız daha sağlıklı olur. Yani burada sekiz kromozomlu hücre bölünüyor falan deseniz o zaman yanlış olur yani. En azından mitoz için yanlış olur yani. Bir bakalım şimdi. E, burada arkadaşlar dedi ki geçici olarak kromozom sayısı iki katına çıkmış. Ama nedir bu? dört kromozom bir hücrenin e, bölünmesidir aslında diyebiliriz. Eğer mitoz geçiriyorsa. Şimdi bakın nasıl yorum yapıyorum. Eğer arkadaşlar bu bölünme mitoz bölünme ise dört kromozomlu hücre ne yapıyor? Mitoz bölünme geçiriyor. Ama bu eğer mayoz bölünme ise biliyorsunuz mayoz ikide kardeş kromatitleri ayrılıyor ya. O zaman demek ki kromozom sayısı yarıya inmiştir. Yani sekiz kromozomlu bir hücrenin e, mayoz ikisinde bu evre görülebilir. Yani ya sekiz kromozomlu bir hücrenin mayoz ikisidir. Bu görüntü mayoz ikisidir ya da dört kromozomlu bir hücrenin arkadaşlar mitozudur diyebiliriz. Bakın ne diyor bize? iki N eşittir dört kromozom bir hücrenin mitozudur. Zaten bu yorumu yaptık. Bu doğru. dört kromozom bir hücrenin mayoz bölünmesinin diyor anafaz bir evresidir. Şimdi arkadaşlar dört kromozom bir hücre mayoz geçirse nasıl bir görüntü oluşması lazım? Bir kere mayozda arkadaşlar mayoz bir diyor ya, anafaz bir demiş. E, homolog kromozomlar ayrılıyor. Bakın homolog kromozomlar ayrıldığı zaman nasıl bir görüntü oluşması lazım? Bakın şöyle görünmesi lazım. dört kromozomlu bir hücrede sen homolog kromozomları ayırıyorsan o zaman kromozomları ekvator düzlemini böyle tek halinde dizmeyeceksin. Bu şekilde homolog kromozomlar ayrıldığı bir görüntü oluşması lazım. Bakın şunlar homolog kromozom, şu ikisi ayrılıyorlar. Şunlar homolog kromozom, bunlar birbirine ayrılıyorlar. Bakın görüntünün böyle olması lazım. Burada kaç kromozom var? bir, iki, üç, dört. Ne ayrılıyor? Homolog kromozomlar ayrılıyor. O zaman ne diyorum ben? dört kromozom bir hücrenin mayoz bir evresidir burası. Bunu arkadaşlar söyleyemeyiz. Bu mayozun bir evresi olacaksa sekiz kromozom bir hücrenin mayoz ikisi olabilir. Çünkü kardeşler ayrılıyor. Mayoz bir olma ihtimali zaten yok. Sentromer ayrılmasının gerçekleştiği bölünmedir. Arkadaşlar sentromer dediğimiz şey şu kromozomun ortasındaki şu yapı değil mi? E sen şimdi kardeş kromatları ayırdığın zaman şimdi bir tane sentromer var. Ayıralım kardeşleri. Al sana bir kardeş. Al burada da bir kardeş var. E ne oldu şimdi? Bunun da sentromeri var. Bunun da sentromeri var. Ne oldu? Sentromeri de bölmüş olduk. İşte ayrılma hangi evrede oluyor? Anafazda oluyor. Dolayısıyla sentromer bölünmesinin gerçekleştiği evredir diyebiliriz. Cevabımız ne oldu? Ceyhan olmuş oldu.
Aşağıda bir vitamin çeşidine ait özellikler verilmiş diyor. Vitamin türü diyor hangisidir? Uzun süreli antibiyotik kullanım sonucunda kalın bağırsakta diyor üretim azalıyormuş. Şimdi arkadaşlar ÖSYM bunu daha önce sormuş yanlış değilsem. Hatta şöyle sormuş. Demiş ki işte antibiyotik tedavisi gören bir insanda demiş hangileri görülebilir? Mesela demiş ki kansızlık görülebilir. Şimdi antibiyotikle kansızlığın ne alakası var? Arkadaşlar bizim bağırsaklarımızda B ve K vitamini üreten bakteriler var arkadaşlar bizim bağırsağımızda. Bunlar arkadaşlar görülene bakarsanız K vitamini nerede görevliydi? Kanın pıhtılaşmasında etkiliydi değil mi? Kanın pıhtılaşmasında etkili, damar dışında pıhtılaşmasında. B vitamini arkadaşlar işte sinir sisteminin sağlığı üzerinde etkileri var. İşte eksikliğinde kansızlık falan görülebiliyor. Anemi değil mi? Kansızlık görülebiliyor. İşte enzimlerin yapısına koenzim olarak katılabiliyor falan filan. İşte karbonhidrat, yağ, protein metabolizmasını falan düzenliyor falan filan enzimlerle beraber yani. E sen şimdi diyelim ki B vitamini alamadığın zaman bakın kansızlık görülebiliyor. E ağır antibiyotik tedavisi gördüğün zaman ne oluyor? Bağırsaktaki bu bakteriler olumsuz etkileniyorlar. Sen de yeterince B vitamini üretemediğin için kansızlık görülebilir. Kanın pıhtılaşmasında sorunlar olabilir. Tamam mı? Şimdi burada arkadaşlar antibiyotikle ilgili olduğuna göre demek ki B ya da K'dan bir tanesidir. Peki hangisidir? Bakalım. Bakın burada arkadaşlar güzel bir soru. Diyor ki hücre zarının pasif geçişi diyor sadece zar üzerinde yer alan porlardan gerçekleşir. Yani şimdi döndük arkadaşlar hücrede zarından madde geçişine. Nasıldı arkadaşlar buradaki durum? Bakın şu fosfolipid tabakaydı değil mi? Şurada yağ asitleri vardı şöyle. Onu da çizelim şöyle. Bu da arkadaşlar nedir? E, protein kanalı değil mi? Bazı moleküllerin geçişini sağlıyor. Devam edelim. Şurada yine fosfolipid tabaka çizdik. Yağ asitlerini de çizelim şöyle. Bu da arkadaşlar nedir? Bakın taşıyıcı protein değil mi? Moleküle özgü. Böyle şöyle. Madem başladık, hücre zarının madde taşımasını da arkadaşlar bir tekrar etmiş olalım burada. Şöyle. Fosfolipidi çizdim. Bakın şunlar nedir arkadaşlar? Taşıyıcı proteinler. Bunlar taşıyıcı proteinler. Şu kanal proteini, kanal proteini. Şimdi arkadaşlar bazı moleküller ne yapıyor? Fosfolipid tabakadan geçiyorlar. Çoktan aza geçiyorlar. Çoktan aza geçiyorlar. Kimler arkadaşlar buradan geçiyor? İşte adek vitaminleri, yani yağda eriyen vitaminler arkadaşlar buradan geçiyorlar. Yağ çözen alkol, eter gibi maddeler de arkadaşlar buradan geçiyorlar. Oksijen ve karbondioksit gibi arkadaşlar gazlar buradan geçiyorlar. Peki protein kanalından kimler geçiyor? Bakalım. Arkadaşlar buradan B ve C vitaminleri, işte bazı iyonlar filan geçebiliyorlar. Arkadaşlar su da büyük oranda bu kanaldan geçiyor. Hatta aquaporin diyoruz bu kanalı. Bakın şu olay ne arkadaşlar? Bu basit difüzyon. Basit difüzyon.
Peki taşıyıcı proteinler e, nerede kullanılıyor? Hangi moleküllerin geçişinde? İşte bazı moleküller bakın gene bakın bunlar hep çoktan az oluyor. Bunlar hepsi difüzyon, çoktan aza. Bu da bakın çoktan az oluyor. Çoktan aza. İşte glikoz, ondan sonra amino asit gibi monomerler, işte mineraller, bazı iyonlar falan bu şekilde geçiyorlar. Madde gene çoktan aza geçiyor. Bakın taşıyıcı protein kullanılıyor. A T P harcanmıyor, enzim kullanılmıyor. Bu nedir arkadaşlar? Bu kolaylaştırılmış difüzyondur. Ama madde azdan çoğa geçiyorsa, bakın azdan çoğa geçiyorsa, işte A T P harcanıyorsa, tamam mı? A T P harcanıyorsa ve e, taşınan molekülü taşıyıcı proteine bağlayan enzim kullanılıyorsa bu ne oluyor arkadaşlar? Bu aktif taşıma oluyor. Aktif taşıma. Kimler böyle geçebilir? Glikoz, işte amino asit gibi monomerler. Aynı şekilde arkadaşlar iyonlar, mineraller bu şekilde geçebiliyorlar. Bunlarla başka ne vardı bir de? Eğer hücre zarı böyle içeri doğru çöküp cep oluşturup filan molekülü alınıyorsa bu ne oluyor? Endositoz oluyor değil mi? İçeri doğru olur zaman endositoz oluyor. Aynı şekilde hücre içindeki büyük moleküller bu şekilde atılıyorsa ona da egzostoz diyoruz. Evet, bakın burada arkadaşlar B vitamini ne diyor bize? Bakın zar üzerinde yer alan porlardan geçiyor. Ama e, adek vitamini nereden geçiyor? Fosfolipid tabakadan geçiyor değil mi? Pordan geçmiyor. Dolayısıyla burada B vitamini olduğunu bize söylemiş oldu. Cevabımız Denizli oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.